Dönüyoruz. Dıdıdıdıdıdıt, dıdıdıdıdıdıt. Motocafe. Hakan Bey. Motorcu Bros'tan merhaba. Evet, akşam karanlığında. Gerçi akşam karanlığı değil, saat dokuz buçuk falan herhalde. Arkadaşlar aradılar. Dediler ki haydi buluşalım. Ben de baktım havayı. Uzun zamandır da motora binmiyordum. Dedim ki fırsat bu fırsat. Motorcu Bros. Atla motoruna gez biraz. Gerçi gez biraz dediğim Maltepe'ye gidiyoruz. Motocafe. Bilenler vardır. Bilmeyenler de araştırsınlar. Güzel mekan, hoş mekan. Tam motorculara göre mekan. İsterseniz eee, motorunuzu yıkatıyorsunuz. İsterseniz kafe tarafı var. Orada işte sohbet muhabbet geyik. Gırla yani. O yüzden motorcuların bir numaralı mekanı diyebilirim. Bugün bir şeylerden bahsedeyim istiyorum ama neden bahsetsem, ne yapsam çok bir karar veremedim. İsterseniz şeyden bahsedelim. Ee, geçenlerde, geçenlerde dediğim yazdı tabii. Ee, arkadaşımla başka bir arkadaşımızı ziyarete gidiyorduk Kefken'e, Kerpe'ye. İki motor. Ee, dönüşte bir kaza yaşadık. Orada başımızdan geçenleri anlatayım size biraz. Kaza nasıl oldu bir oradan başlayalım. Ee, Kerpe, Kefken veya Kef, Kerpe, Kefken, Kefken, Kerpe arasında olması lazım. Yeni bir yol var. Çok güzel asfaltlı. Yeni asfalt dökülmüş. Ve güzel tatlı virajları var. Ee, hani çok fazla hızlanamıyorsunuz. Küçük dar virajlar var. O yüzden bayağı eğlenceli. Sabah işte on iki gibi biz çıktık buradan. Ee, bir gibi oradaydık. İşte bir ufak bir kahvaltı mahvaltı bir şeyler. Ondan sonra dedik ki denize gidelim. Neyse üstümüzü başımızı giyindik. Denizimize gittik. İşte akşam altı yedi gibi eve döndük. Ee, sağ olsunlar çok güzel sofra hazırlamışlardı. Afiyetle mideye gömdük onları. Saat dokuz buçuk gibi falan. Dedik ki haydi bize müsaade. Biz kaçalım artık. Ee, sağ olsun arkadaşlar dediler ki ya kalın buradan, gecenin kör vakti nereye gidiyorsunuz? Dedi ki gideriz yavaş yavaş ufak ufak. Tabii pek öyle olmadı. Ondan sonra bu bahsettiğim güzel virajlı yolda e, tabii akşam e, Dönüşü de bayağı yoğundu. İşte o virajlı yollarda altmış yetmiş ile falan gidiyorduk. Önde arkadaşım, arkada ben. O sonra bir ara buldu. İşte arabaları solladı. Biraz arayı açtı. Ee, daha sonra ben de işte birkaç viraj döndüm. Ve bir baktım ki trafik yoğunlaşmaya başladı. Dedim ki inşallah aklıma gelen başıma gelmemiştir. Ee, ama aklıma gelen başıma gelmiş. Arkadaş bir virajda highside olmuş. Kendisi biraz neşeli gitmeyi sever. Ee, biraz onun kurbanı oldu zannediyorum. Ek olarak işte karanlıktı. Ee, bütün gün denizdeydik. Yorgunluk falan. Her şey böyle üst üste geldi. Ve böyle saçma sapan talihsiz bir olay başımıza geldi. Şimdi hani daha önce ben de böyle büyük bir kazaya denk gelmemiştim. Ee, dolayısıyla biraz tabii insan ister istemez panik yapıyor. O yüzden size şimdiden hani bir kaza sonrasında ne oluyor ne bitiyor anlatayım. En azından kafanızın bir yerinde kalır. Böyle bir olay başınıza geldiğinde paniklemezsiniz. Kaza nasıl oldu? Ee, şöyle bir yol düşünün. Speed yazan yer viraj. Burada da bir tali yol var. Ee, arada da işte çayır çimen düşük banket. Arkadaş işte e, virajları dönüyor. O viraja geldiğinde anlıyor ki biraz hızlı. İşte ön fren, arka fren, hani durabileceği kadar maksimum frenajı yapıyor. O arada arka tekeri kilitliyor. Yatık vaziyette. Ee, tabii bir sonraki aşama lastik kayarken bir anda tutuyor. Arkadaşı üzerinden fırlatıyor. Ben de herhalde kazadan bir üç beş saniye sonra geldim. Ee, tabii baktım motor yerde, far gökyüzünü aydınlatıyor. Arkadaş piyasada yok. Bu adam nerede nerede derken o e, düşük banketi geçiyor. Arada da bir tali yol var. O tali yolu da geçiyor. Tabii bunların bir kısmı uçarak oluyor, bir kısmı sürünerek oluyor. Orada çimlerin arasına saplanıyor kalıyor. Ondan sonra ben de hemen işte durdum. Ee, direkt arkadaşımın yanına koştum. Allah'tan bilinci açıktı, kendisindeydi. Ee, tabii çevreden de görüp e, görüp duranlar oldu. Sağ olsun onlar da çok yardımcı oldular.
Ee, şimdi tabii böyle bir durumda ilk müdahale ne olması lazım? Bir kere arkadaşınızı kesinlikle kımıldatmıyorsunuz. Çünkü boynunda, omuriliğinde, e, sıkıntılar olabilir. Motor kazalarında sıkça karşılaşıyor bildiğim, karşılaşılıyor bildiğim kadarıyla. Ee, daha sonra tabii dedik ki kaskını çıkartalım arkadaşın. Sonra o düşünceden vazgeçtik. Dedik ki biz en iyisi ambulansı bekleyelim. Ve garip bir şekilde iki dakika içinde veya üç dakika içinde bir baktım ambulans yanaştı. Dedim ki hayırdır? Gökten zembille mi indiniz? Onlar da dediler ki başka bir kaza vardı, biz oraya gidiyorduk. Sizi görünce durduk. Dedim ki Allah sizden razı olsun. Ee, ondan sonra işte S D M diye geldiler arkadaşın e, başına. S D ile geldiler. Şimdi dedim ki kaskı çıkarmayı biliyor musunuz? Hayır. E ben de çıkarmayı bilmiyorum. Peki nasıl yapacağız? Arkadaş da tabii yerde yatıyor. O biraz araştırmayı sever. Dedi ki ben size tarif edeyim. Benim tarifime göre çıkartın bu kaskı. Tamam hacı dedik. İyi, hoş, güzel. Boyunluk da hemen yanımızda bekliyor. Ondan sonra bize tarif etti. Biz de boynuna hasar vermeden çıkarttık. Ee, boyunluğu taktık direkt. Onu aldılar. Hastaneye götürdüler. Kaskı çıkarmanın da bir yöntemi var. Onu da hemen e, kısaca bahsedeyim. Kaskın içine elleri sokuyorsunuz. Baş parmaklar e, elmacık kemiklerine gelecek şekilde. Dört parmağı da enseden sarıyorsunuz. Her iki taraf için. E, tabii iki kişi olması lazım bu durumda. Diğer kişi de kaskı yukarı doğru sanki bardak kaldırılmış gibi e, çıkartıyor. Aslında şimdi güncel kaskların birçoğunda bu e, e, acil durum çıkartma sistemi bulunuyor. Dolayısıyla onları kullanmak biraz daha belki rahat olabilir. O gece çok karanlıktı. Ee, ben bantları göremedim, bulamadım. Biraz da tabii işin içinde panik var. Ee, dolayısıyla bu şekilde çıkarttık. Ee, siz siz olun, hani çok acil durumda kalmadıkça kaskı çıkartmayın. Çünkü kaskı çıkartmak gerçekten büyük zararlar veriyormuş. Ben de daha sonradan araştırdım. Hatta siz de şimdi e, oturun, araştırın. Nedir, ne değildir, nasıl çıkartılır? Bunlar önemli şeyler. Allah korusun sizin başınıza gelebilir, arkadaşınızın başına gelebilir. Trafikte başka birinin başına gelebilir. Sonuçta burası İstanbul trafiği. Her an her şey olabilir.
Kaskı da nasıl çıkartıyorsun aga? Dediğim gibi baş parmağı elmacık kemiğine içeriden sokuyorsun kaskın içinden. Dört parmağı da enseden sarıyorsun her iki elinle. Sanki yani nasıl diyeyim, hatunu öpermiş gibi. Şöyle bahsedeyim. Şöyle içeri doğru sokuyorsun. Şerefsize bak ya. İçeri doğru sokuyorsun. Diğer kişi de kaskı çıkartıyor. Tabii bu alttaki e, bantları mantları çıkarmayı unutmayın. Evet, sonrasında dediğim gibi arkadaşı aldılar, hastaneye götürdüler. Allah'tan çok önemli bir şey çıkmadı. Ufak tefek morluklar falan filan. Sonradan bölüm iki. Jandarma geldi. O tarafa tabii jandarma bakıyor biraz şehir dışında olduğu için. Elektrik su. İçer miyiz? Önüme geçme. Jandarma geldi. Ha, bundan öncesinde ben şundan bahsedeyim. İşte e, arkadaşı hastaneye götürdüler. Tuttuk, motoru kaldırdık. E, motor dördüncü vitesteydi. Orası için biraz fazla, biraz yüksek bir vites. Dolayısıyla dediğim gibi arkadaş bol neşeli gitmiş. Evet, jandarma geldi. İşte ee, kayma izini ölçtüler arka tekerin. Herhalde bir sekiz veya on iki metre civarındaydı. Daha sonra arkadaşın düştüğü mesafeyi ölçtüler. O da yirmi yirmi iki metre civarındaydı. Ee, rapor tut, tutalım dedik. Yani doğal olarak rapor tutuyorsunuz zaten kaza olduğu için. Bir de yaralanmalı kaza olduğu için. Neyse şimdi ee, şey çizdiler, kroki gibi çizdiler. İşte ana yol sola doğru dönüyor. Tali yol aşağı iniyor. Arada banket var. Şimdi highside olduğu için motorun sağ tarafında ufak tefek hasarlar var. Ee, şimdi jandarmayla konuşuyorum, diyorum ki motorun sağ tarafında hasar var, onu çizeriz falan değil mi? E diyor ki bu viraj sola, motorun nasıl sağında hasar olabiliyor? Ben de diyorum ki arka tekeri kaymış, bir yerde tutmuş, motor da diğer tarafa düşmüş doğal olarak. Ee, tabii ben bunu anlatmak için yaklaşık bir on beş yirmi dakika uğraştım. Neyse sonrasında krokiyi e, ona göre çizdiler, düzenlediler. Arkadaşın ehliyetini, ruhsatını aldılar. Ee, kayıtlara girmek için. Arkadaş tabii bir iki hafta ehliyetsiz takılmak zorunda kaldı. Aklınızda olsun, hani şehir dışında bir kaza yaparsanız veya jandarmanın baktığı bir yerlerde kaza yaparsanız süreç bu şekilde işliyor. <clears throat> Pardon. Havalar serin malum. Üşütmemek lazım.
Ee, sonrasında arkadaş, ben motorun başında bekledim. Zaten ortalık zifiri karanlık. Bayağı korkutucu bir geceydi bizim için. Ee, hani kaskı çıkarmaz durumlardan bahsedeyim biraz. Mesela arkadaşınız e, zor nefes aldığını iletiyorsa bu durumda çıkarmanız iyi olur. Ağzında burnunda travma, kanama varsa bu durumda çıkarmanız iyi olur. Veya hani bilinci kapalı ama hani nefes alıp verişinde böyle bir sıkıntı çektiğini görüyorsanız o durumda çıkartmak faydalı olabilir. Ama en temizi tabii e, sağlık görevlilerini beklemek, ambulansı beklemek. Bununla ilgili internette de bol bol video var. Hani kaza sonrasında kask nasıl çıkartılır? Şui'nin yaptığı bir video var galiba. O gayet faydalıydı. Evet, olay bu şekilde oldu. Ee, birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. İkincisi tabii arkadaşınıza baktıktan ve onun güvenliğini sağladıktan sonra motora bakmanıza fayda var. Çünkü işte yağ, benzin akıtıyor olabilir. Motorun sıcaklığıyla işte yangın, alev alma riski olabilir. O yüzden hani motoru kenara bir yere çekip sağına soluna akan sızan bir şey var mı diye kontrol etmek faydalı olabilir. İkincisi, belki ben e, yanlış düşünüyorum ama işte kasktır, eldivendir, çantadır, bunları da göz önünde bulundurun. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Hani iyi tamam gidiyoruz derken aa kaskım yok, aa eldivenim yok demek olmasın. Dediğim gibi ben kötü düşünüyor olabilirim ama bu böyle. Özel eşyalarınıza da dikkat edin. Motorun anahtarıdır işte. Çünkü o panikle e, bayağı bir şey atlayabiliyorsunuz. Tekrarlayayım. Kesinlikle kesinlikle arkadaşınızın kaskını çıkartmaya çalışmayın. Hareket ettirmeye çalışmayın. Kalkmak isteyebilir. Ayağa kaldırmayın. Bunlar önemli konular. Ee, sonuçta motor kullanıyoruz. İstanbul trafiğinde tehlikeli bir iş yapıyoruz. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, ben de geldim. Hatta motocafe'ye girerken kapatayım. Dediğim gibi ben de bayağıdır motor kullanmıyordum. Havalar soğuk. Yağmur, çamur. Gerçi tatlı su motorcusu değiliz ama bu sene nedense böyle oldu. Çok fazla kış sezonu. Gerçi sezon da yeni başladı kış sezonu. Dolayısıyla çok büyük sıkıntı değil. Daha bol bol bineriz.
Ekstra olarak Instagram hesabım var. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Yani güzel resimler koyuyorum demek istemiyorum ama güzel resimler koyuyorum. <laughs> Kendimi de övüyorum. Yok yok, şaka şaka, isterseniz bakarsınız. Abone olursunuz. İşte oradan buradanlar geliyor. Zaman bulup çıktıkça yola. Burası tehlikeli biraz. Biraz tehlikeli. Motorumu da özlemişim ya. Vallahi. Yarın hava iyi olursa bir gene çıkarız. Bizim Daltonlarla. Bizim ekip biraz hızlı ekip. Ben onlara çok fazla yetişemiyorum. Genelde en arkada kalan benim. Halimden memnunum. Fıt fıt gidiyorum. Riske gerek yok. Yerine göre risk alıyoruz. Yerine göre almıyoruz. Ee, işte bu kadar diyelim. Motocafe'ye de geldik. Burada bir Carrefour var. Oha. Kasise dedim, kasise. Evet, burayı dönüyoruz. Dıdıdıdıdıdıt, dıdıdıdıdıdıt. Motocafe. Hakan Bey. O zaman iyi akşamlar diyeyim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarla en kısa zamanda karşınızda olacağım. Haydi eyvallah.
Ya biliyordum Allah'tan ben.